Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Meley iki serverını tanıtacağım. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Öncelikle hoş geldiniz. Canlarım, ciğerlerim, kardeşlerim. Bekliyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi server başlangıç iki yüz kırk, bitiş iki yüz elli. Gördüğünüz gibi başlangıç dediğim gibi iki yüz kırk iki yüz elli. Atımıza binelim. Şimdi bakın arkadaşlar, sizlere şunu kesip göstereceğim. yetmiş üç yapalım. Bakalım şimdi. Ee, arkadaşlar server bu şekilde. Yani burada mavi ejderler çıkıyor. Mavi ejderlerin içindekilerini de size göstereceğim. Kesip göstereceğim hatta. Otomatik toplama yapalım ama bakmam lazım. Kapat. Bosslar çok kolay bir şekilde kesiliyor. Çarınız dizili olduğu zaman çok kolay bir şekilde kesiliyor. Ölümsüzlük getirmeniz şart itemlere. Hmm. Kestik. Bakın arkadaşlar, yüz ejder kuponu attı. Gördüğünüz gibi direkt. yüz ejder kuponu. Ejderden. Ee, şunları atıyor sizlere. Mavi ejder. on çorap bakın. Ee, bileklik. Metin dağı. Bunlar çıkıyor arkadaşlar. Bütün bosslardan aynı şekilde düşüyor. Bunu bozalım. Süresi var çünkü arkadaşlar bunun. Ee, görevleri yapmak için arkadaşlar buraya gelip mavi ölüm gördüğünüz gibi, metin taşları gördüğünüz gibi arkadaşlar, ee, dev savaşçı, maymun savaşçı, yok edici. Ee, burada dediğim gibi elit sarı kaplan hayaleti vardır. Bunu da kesebilirsiniz. Görevler hepsi bunların görevleri sizin server'e başlarken görevleriniz.
Burada da mevcuttur. Ee, burada buz cadısı var. Mavi Lucifer. Zaten mavi ölümleri gösterdim size. Buradalar. Radyatörden kırmızı ejder sandığı çıkmakta. Bilginiz olsun arkadaşlar. Biraz sık kasıyor, kusura bakmayın. Yani görevleri yapmak arka-, yapmak isteyen arkadaşlar buraya gelip burada yapabilirler. Çölde mevcuttur. Ee, şimdi şeye geçelim sizlerimiz bir de. Diğer bölgeye. Soğan Dağı'na geçelim. Burada dediğim gibi ne, nemere mevcuttur. Kesmek isteyen arkadaşlar yani burada alıp bunları kesebilirler güzelce. Ben bunu çoğunlukla atla kestiğim için şöyle göstereyim hatta size. Hmm, atımızı çağıralım. Hmm, bir dakika, güçlü bedeni açmam lazım. Hmm, tamamdır. Bunu kesip içindeki itemleri size göstereceğim. Yukarı. Açık kapalı. Kapalı soğan arkadaşlar.
Gitmiyorum ne yapayım?
Video çekiyor. Soğanı kesiyorum. Ölümsüzlük getirmeniz şart ama yalnız arkadaşlar. Ölümsüzlük muhakkak şart. Yoksa başka türlü kesemezsiniz. Kusura bakmayın, biraz sizi sıkıyorum. Kestik. Şimdi arkadaşlar Lord Mord bunlar çıkıyor. Yani şunlar çıktığı için görebiliyorsunuz. Bosslardan bunlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi sandıklar, bar. Görevinizi yapmak için bunları kesip yapabilirsiniz.
Hemen ikinci kare şeye geçelim. Tapınağa geçelim bir arkadaşlar. Tapınak. Devam. Tapınağa geldiğimiz zaman tapınakta zaten e, radyatör vardır. Görüyorsunuz gene arkadaşlar. Bu da kırmızı ejder atmakta. Şey, kırmızı ejder sandığı atmakta, yanlış olmasın. Ben bunu kesip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldim geri. Ee, şu an kesmek üzereyim zaten. Gördüğünüz gibi. Aman satayım. Kaçma be. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlardan şunlar çıkıyor. Çorap, külçe, kırmızı ejder sandığı. Arkadaşımız sandık istiyor. Bir tane verelim arkadaşımıza. Bir dakika arkadaşlar. Zaten köye geldiğiniz zaman arkadaşlar, köyler mavi bir. No. Köye geldiğiniz zaman arkadaşlarımız, mesela tüy yapmak istiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Tüye bastığınız zaman dönüşüm itemleri şunlardan istiyor. Zaten dediğim kırmızı ejder şeyden düşüyor. Kırmızı ejder sandığı. Radyatörden çıkıyor. Nemereden düşüyor. Onlardan düşüyor. Dönüşüm itemleri burada zaten mevcut. Bundan bir tane kullanalım. Zamanı geldi. Soylu olduk. Bakabilirsiniz arkadaşlar. Aksaçlı ihtiyardan level alabilirsiniz arkadaşlar. Yükseltme itemleri burada mevcut. Tüy için gereken malzeme de burada mevcuttur arkadaşlar.
Ekip surada, ekip suradan değiştirebilirsiniz. Dönüşümler zaten otuz tane not istiyor. Kraliyet de beş yüz M para istiyor. beş yüz M para istiyor dönüşümlerine. Şimdi ben size arkadaşlar siteyi de göstereyim. Hemen. Ee, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. M L iki. Buna yalnız iki, iki kere girmeniz lazım arkadaşlar. Birincisini kabul etmiyor. İkincisine girdiğiniz zaman kabul ediyor. Demin yüz app düşürmüştük oyundan. yüz app'imiz direkt siteye geldi. App almak isteyen arkadaşlar. Nesne Market'e giriyorsunuz. App yükleme seçeneği var. Parksal ödeme türleri, kredi, banka kartı, havale, mobil, inanlı kart. Öncelikle kartla alacak arkadaşlar. Kartla alacak arkadaşların şeyleri buradadır. Fiyatları, bütçeleri gördüğünüz gibi. Kart biraz pahalı gibi bir şey ama ama mobil ödeme dersiniz. Ben size tavsiyem mobil ödeme üzerinden yapmanız. Mobil ödeme üzerinden yapmanız arkadaşlar. Mobil ödeme üzerinden daha mantıklı, daha karlı. Gördüğünüz gibi. Şimdi mobil ödemeye bakalım bir de arkadaşlar.
on altı T L, yirmi beş T L, otuz üç kırk beş, seksen üç T L. İnal kart da mevcuttur burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on T L, yüz altmış bir T L. Zaten Nesne Market'e girdiğiniz zaman dönüşüm itemleri burada mevcut. Zaten yarısı da dediğim gibi şeylerden düşüyor. Zümrüt olsun. Zümrüt burada yüz heptir. Yani on tane geliyor. on taneye karşı yüz hep. Titan kalkanı. Safir bileklik, zümrüt küpe, e, değişim tılsımı. Şunlar sıfır heptir zaten. Oyuna başlangıç olarak gelecek olan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani şu elli ortalamalı olduğu için böyle arkadaşlar. Neden diye sorarsınız. Bu elli ortalamalı olduğu için böyle. Bu da zehir kılıcı. Bu da yüz hep, e, altmış ortalamalı olduğu için yüz hepten veriliyor arkadaşlar. Savaşçı ayı, ejder tılsımı, şaman, sura, ninja, isim izi. Zaten bunlar oyunda çıkıyor. Oyunda düşmektedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyunda düşmektedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Lord'un dişi elli. Kara Lord'un boynuzu elli. Çorap beş. Ee, çorap kutusu iki yüz elli. yirmi adetlik. Onlu yüz yirmi beş. Kırmızı ot yüz adet elli. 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 iki yüz adetmiş, elli tane. İsteyen siteden alabilir, isteyen onun içinde düşürebilir. Oyun içinde düşüyor çünkü. iki yüz elli, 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 iki yüz elli arkadaşlar.
Zümrüt beş yüz hep. Safir beş yüz hep. Yani bunlar hep şey küpe yalnız arkadaşlar. Küpe. Safir küpe beş yüz hep. Safir bileklik beş yüz. E, Zümrüt beş yüz. Gösterdiğim gibi yani arkadaşlar. Server bu şekilde. Şu an online oyuncusu kırk bir. Toplam kayıt yüz otuz, yüz doksan yedi. Toplam karakter iki yüz altmış iki. Toplam lonca otuz dört tane lonca vardır arkadaşlar. Server güzeldir. Girip denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma abone olup e, videolarımı beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Hayırlı günler.